UEFA Avrupa Ligi'nde Ajax'a iki bir yenilerek playoff turuna kalan Galatasaray, devre arası transfer dönemi için çalışmalarına hız verdi. Sarı Kırmızılı ekip, hücum hattını güçlendirmek amacıyla Milan'da düzenli forma şansı bulamayan Alvaro Morata ile her konuda anlaşmaya vardı. İspanyol golcünün transferinde artık sadece resmi imzaların atılması beklenirken, Galatasaray yönetimi, Milan'daki diğer isimler için de temaslarını sürdürüyor. Savunmaya takviye yapmayı hedefleyen Galatasaray, Milan'da forma giyen sağ bek Davide Calabria ve orta saha oyuncusu Strahinja Pavlovic'in transfer durumunu araştırıyor. Bu iki oyuncuyla ilgili gelişmeler beklenirken, Sarı Kırmızılıların gündemine sürpriz bir isim daha geldi. Fikayo Tomori. Milan'ın yollarını ayırmayı düşündüğü İngiliz stoper için Galatasaray'ın resmi teklif sunduğu öğrenildi. İtalyan ekibinin Tomori ile görüşme yetkisini Galatasaray'a verdiği belirtilirken, oyuncunun önceliğinin Premier Lig olduğu ve bu yüzden ilk etapta teklife sıcak bakmadığı ifade ediliyor. Ancak Sarı Kırmızılılar bu transferden vazgeçmiş değil. Premier Lig'de transfer dönemi kapandıktan sonra Tomori'nin Milan'da kalması durumunda fikrini değiştirebileceği düşünülüyor. Eğer İngiliz savunmacı ikna edilirse Milan'ın bu transfere engel olmayacağı konuşuluyor.